Herkese merhabalar. Ben hızlıca anlatayım. Siz ekleme yapmak isterseniz giriş yapın, olur mu?
Tabii ki hemşire hanım, sağ olun.
Ee, altı yaş erkek çocuğu, e, sol dirsek parçalı kırık. E, ilk önce kapalı ameliyat oldu. E, ondan sonra açık ameliyata alındı.
Evet.
E, bu süre zarfında hekim vidalama işlemi çıktıktan sonra e, fizik tedaviye e, gitmesi gerektiğini ama kolun tamamen açılıp açılmayacağı konusunda aile bir garanti verilmemiş. Bu süre zarfında aile e, bana ulaşmış, yani sülük tedavisine başlamak istediklerini e, söylemişler. E, çünkü ortopedi vakalarında sülük tedavisinin başarılı olduğunu duymuşlar. E, biz ameliyattan bir hafta.
Bir hafta sonra başladık. Tabii biz böyle e, duyunca bu şekilde olacağını, tam kolun tam açılmayacağını duyunca çok üzülmüştük. Araştırdık, sizi bulduk sülük tedavisi konusunda. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Kolu tamamen açıldı. Çok mutlu olduk. Allah sizden razı olsun.
Şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça